Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'un yakışıklı ve karizmatik fotoğraflarını sizler için bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz yeniliklerin devamı için kanala abone olmayı, videomuzun altına like tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun kendi sosyal medya hesabından paylaştığı yeni paylaşımları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız zil butonunu açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.